Gözlerin gözlerime değince Felaketim olurdu Ağlar Beni sevmiyordun Bilirdin Bir sevdiğin vardı Duyardın Çöp gibi bir oğla ipince. Hayırsızın biriydi fikrimce Ne vakit karşımda görsem Öldüreceğimden korkardım Felaketim olurdu, ağlardım, ağlardım. Ne vakit maçkadan geçsem limanda hep gemiler olurdu, ağaçlar kuş gibi gülerdi. Bir rüzgar aklımı alırdı, sessizce bir cigara yakardı, parmaklarının ucunu yakardı. Kirpikleri ne yerdim? Bakardım. Üşürdüm. içim ürperirdi. Felaketim olurdu. Ağlardı. Ağlardı. Akşamlar bir roman gibi biterdi. İzabel kan içinde yatardı. Limandan bir gemi giderdi. Sen kalkıp ona giderdin benzin mum gibi giderdi. Sabaha kadar kalırdı. Hayırsızın biriydi fikrimce. Güldü mü cenazeye benzerdi. Hele kollarını kollarına aldı mı, Felaketim olurdu. Ağlardı. Ağlardı.